Nedir bu çocukça davranışın diye sormayacağım Ali. Çünkü sen ne yaptığını bilirsin.
Biliyorum.
Peki bütün her şeyi aksatmana değecek bir üzüntü mü bu?
İnanın değer.
Güzel. Eğer değer diyorsan söylenecek bir söz yok. Ama bu benim halledebileceğim bir konu değil herhalde. Tam düşündüğüm gibi. Peki o zaman bu konuyu seninle başka bir arkadaşımız konuşmalı. Bana ihtiyacın olduğu zaman ben öğretmenler odasındayım. Tamam?
Merhaba.
Merhaba.
Benimle konuşmak istemediğini biliyorum. Ama ben seninle konuşmak istedim, izin verirsen.
Öğretmenler izin istemez. Tokat atmak için bile.
Sana attığım tokadı geri alabilmek için inan her şeyimi verirdim Ali. Şimdiye kadar kimseye böyle bir saygısızlık yapmadım. Bundan sonra da yapacağımı zannetmiyorum. Ama bana saldırdığın o kadar hassas bir konuydu ki.
Hata bende. Öğretmenimin özel hayatına girmeye çalıştım. Kimim ki ben?
Sen benim arkadaşımsın Ali, ne olur böyle yapma.
Arkadaşlar birbirine tokat atmaz. Arkadaşlar birbirini kollar. Sizin okulda bunu öğretmemişler.
Ali hata ettim dedim ya.
Bazı hatalar affedilmez hocam. Bana attığınız tokat affedilebilir ama bizim arkadaşlığımıza attığınız tokat hep aramızda olacak. O yüzden bu konuyu fazla uzatmanın anlamı yok. Ben Afet Hoca'ya veda etmeye gideyim.
Gerçekten gidiyor musun? Emin misin?
Ali?
Öğretmenim, ben size veda etmeye geldim.
Gidiyorsun ha?
Evet.
Hangi okula gideceksin?
Bizim orada bir lise var. Kaydımı oraya aldıracağım. Konuştum.
Karar senin tabii. Biz elimizden geleni yaptık.
Her şey için çok teşekkür ederim öğretmenim.
Benim görevim. Ama görevimi iyi yerine getirebilmiş olsaydım sen okulda kalırdın.
Siz bir öğrencinin başına gelebilecek en iyi şeysiniz hocam.
Hoca camide.
Hoca camide. Öğretmenim, arada sırada ziyaretinize gelebilir miyim?
Ne zaman istersen.
Hoşça kalın.
Ben kalkayım artık.
Tabii canım, müsaade sizin. Siz hiç merak etmeyin. Ben küçük hanımı sınıfına kendi ellerimle yerleştireceğim şerefsizim. Bu arada otelinizin reklama ihtiyacı olursa beni arayın. Şu sıralar canlı yayındayım da.
Olur, onu da bir sonra konuşuruz.
Buyurun, buyurun. Ne var, sen ne istiyorsun çatlak kiremit?
Hocam ben
Ne?
Haklısın abi. Belamı aradım ben.
Yok be oğlum. Belanı falan aramadın. Yani olur böyle şeyler. Ben de ilkokul öğretmenime aşıktım. Sonra buluyorsun bir kız, unutuyorsun.
Buldum.
Ne istemeye gelmişsin sen çatlak kiremit?
Ne istemeye gelmiştim? Ben nasılsınız diye sormaya geldim. Nasılsınız, iyi misiniz diye sormaya geldim hocam. Arkadaş yeni mi?
Hadi aptal aptal gezme de al arkadaşını sınıfına götür.
Götüreyim.
Onca'ya götüreceksin.
O oncayı. Buyurun götüreyim sizi. Onca.
Kapı.
Kapı. Buyurun buradan gidelim. Ben Ali.
Memnun oldum. Ben de Rahmeli. Nasıldır sizin burada arkadaşlıklarınız? Tanıştıracak mısın beni arkadaşlarınla?
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? <laughs> Uzaydan mı geldin?
Ne var? Biz Kıbrıslılar hep böyle konuşuruz. Sen hiç gelmedin Kıbrıs'a.
Ben hiç gelmedim Kıbrıs'a. <laughs> Yok, ne gereği var? Sen geldin ya. <sighs> Ne güzel isim. Rahmeli.
İşte o kadar güzel değil. Kıbrıs'ta çok var bu isimden. Ben isterdim mesela Sittiga koysunlar. Ama Rahmeli koymuşlar. Hem bence Sittiga çok daha romantik.
Sittika da güzel. Rahmeli olsun bizim olsun.
Hadi gidelim, gezdir beni birazcık.
Hadi gidelim.
Kopil hadi abi gidelim.
Ha? Gidin. Nereye?
Nereye bakıyorsun oğlum? Sınıfa diyorum, sınıfa.
Hani, olur abi, tamam. Uyar bana.
Oğlum.
İddiaya varım. Ben bu kolayı bir dikişte içerim. Sen başla, ben geliyorum.
Ha, namkörsün oğlum sen. Ben gidiyorum abi.
Oğlum hadi gelsene.
Tamam abi geliyoruz dedik ya. Allah Allah.
Ha, sen bilirsin abi. Tamam.
Rahmeli rahmeli cilveli rahmeli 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 cilveli rahmeli. Ha,
Ne yapan Kopilcik? İyisin?
İyidir Rahmeli. Ne olsun? Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? İçecek bir şeyler alacağım, sonra da sınıfa çıkacağım.
Sınıfa mı? O zaman seni ben bırakacağım.
Niçin? Ben kendim gidemez miyim?
Olur mu Rahmeli? Olur mu? Dünyanın bin türlü hali var. Ya başına bir şeyler gelirse? O zaman kendimi affeder miyim ben?
Aman be Kopil, çok alem çocuksun ha sen de. Yani benim başıma bir şey gelecek olsa sen bu kadarcık boyundan koruyacaksın beni.
Bu patavatsızlığın çok hoşuma gidiyor biliyor musun Rahmeli? Senin sevimliliğine sevimlilik katıyor biliyor musun?
Sen de aynı bizim bahçedeki guliciğime benzer.
Gulicik? Beni bahçendeki güle benzettin.
Ne gülü ya sen de. Gulicik yavru köpecik demektir. Yani biz Kıbrıs'ta hep öyle söylerik.
Ha. Çok esprilisin Rahmeli. Babanın buraya taşınması çok iyi oldu. Tayini çıktı ya buraya. Evet, yavru vatanın bir yavrusunu da görmek bize nasip oldu.
Bir tane kola lütfen.
Kola.
Hadi gel götür beni barda rahatlayasın.
Bırakayım. Rahmeli, rahmeli, cilveli, rahmeli, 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 elmeli, rahmeli.
Merhaba arkadaşım.
Merhaba öğretmenim.
Ne yapıyorsun?
Bir arkadaşı bekliyorum.
Senin arkadaşlığını kazandığına göre çok önemli biri olmalı.
Evet.
Şu yeni gelen Kıbrıslı kız mı? <laughs> Ali, olanlar için çok üzgün olduğumu biliyorsun değil mi?
Esas üzülmesi gereken benim. Kendimi fazla kaptırdım galiba.
Senin yaşında biri için çok normal bu. Ama bak, yolladığın çiçekleri hala saklıyorum çünkü sen benim hala arkadaşımsın.
Teşekkür ederim.
Niçin?
Ne yapan Kopilcik?
<laughs> İyidir yavru. Senden ne haber?
İyiyim. Hadi gidiyorum.
Ben artık gideyim.
Koş.
Koşayım.
Arkadaşlar, şunların suratlarındaki masum ifadeyi görüyor musunuz? Kim der ki bunları ihanet bir araya getirmiş?
Vallahi ben bu maymun türlerini ilk defa görüyorum.
Abi acaba kabuklu yemiş atmak serbest mi ya?
Çocuklar dikkat edin ha. Sokak köpeklerini toplayan araçlar sizi de toplamasın.
Abi bunları sokağa salmayacaksın aslında ha. Kuduz olacağız. Ortega, bunların aşıları falan tam mıdır abi?
Ya Almanya'daki sokak köpeklerinin bile aşıları vardır ama bunları bilmem. Hem bunları kısır mı yapsak ne yapsak?
Vallahi iyi fikir. Denemeye değer.
Arkadaşlar yine de yaklaşmayalım. Pireleniriz falan.
Aramızda futbol dahil olmak üzere hiçbir işte başarılı olamamış adamlar var. Başarısızlık çenelerine vurmuş.
Öyle mi ablasının kuzusu? Karakterimi kaybettim hükümsüzdür. Sen avlamaktan başka işlerde başarılı oldun mu ya?
Vallahi adam pataklamakta çok iyi olduğumu söylüyorlar. İstersen göstereyim.
Bak sana yanlış bilgi vermişler Pikaçu. Sen kızların dediğine bakma. Ben sana bir iki çakayım göstereyim bak nasıl olduğunu.
Yok Sedat'cığım, sen zahmet edip gösterme. Kopil göstersin. O Bahar Hoca'dan öğrenmiştir nasıl vurulduğunu.
Ya arkadaşlar onlarla konuşmaya bile değmez, boş verin.
Boş ver Pikaçu. Onlar zaten hecelenmeden söylenen şeyleri anlamazlar.
Rahmeli, rahmeli, cilveli, rahmeli, rahmeli, rahmeli. Ne haber?
Ne yapayım işte. İyilik, sağlık. Teneffüs yaparım.
Sen ne güzel teneffüs yapıyorsun öyle. Beraber teneffüs yapalım mı?
Olur.
Heh, dur. Bu da gazozun yanında yersin. Hava güzel, karnın acıkmıştır. O yüzden.
Aa, çokolatçık. Çok mersi. Ata binmekten sonra en sevdiğim şey tatlı yemektir.
Ata binmek mi?
Hı. Ben Kıbrıs'ta hep ata binerim. Sen ata binebilir mi?
Ben binebilir miyim? Binerim. Binerim. Hep binerim ata ben. Çok binerim. Evet.
Ciddisin?
<laughs> Ciddiyim Rahmeli. Oho! Boş vakitlerimde her zaman ata binerim ben. Giderim çiftliğe böyle dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Bak mesela bak. Bacaklarıma bak. Nasıl? Çarpık. Neden? Çünkü kovboylar gibi her zaman ata binmekten. <laughs>
Gerçekten de çarpıktır bacakların. Gel o zaman bak sana ne diyeceğim.
Söyle.
O zaman bugün okul çıkışında ikimiz beraber at binmeye gidelim mi? At çiftliğine. Neden?
Ne? At binmeye.
Ha?
At bineceğiz. Ne haber Kopil? İyidir süzme. Kalk oradan. Dolu orası. Oradan da kalk abi. Her taraf dolu. Rezerve. Hadi süzme.
Tamam be.
Gideriz. Gideriz.
Okey o zaman. Anlaştık. Ata binmeye gidiyoruz. Hem bak ne kadar çok ortak yönümüz varmış meğerse senin inan. Kopilcik.
Ya çok. Ortega. Kurtarmak dedim de aklıma geldi. Ortega. Bana biraz borç para versene abi cılızdan.
İyi de Kopil'im, borç parayla kurtarmanın ne alakası var?
Olur mu abi? Kardeşini kurtaracaksın.
Ya ben seni niye kurtarıyorum ya? Süpermen miyim ben?
Ata bineceğim.
Ata mı bineceksin?
Evet, ata bineceğim.
Aa, jokey mi olacağım başıma benim paramla?
Ortega. Sen aşk nedir bilir misin abi? Ha? Ah ah. İnsan aşkı uğruna neler yapar Allah sen. Rahmelim için değil ata, beygire, ejderhaya bile binerim. Hem de senin paranla.
Bırak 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 beni ya, ne yapıyorsun? Aa, rahmeli miyim ben? Al abi şu parayı git. Ejderha mı bağlayacaksın, jokey mi olacaksın? Al bana yanaşma ya.
Arif'im, iddiaya girerim hepsine gününü göstereceksin.
Varım be.
Oğlum ünlü olunca bizi unutmazsın değil mi?
Tamam Kadriye, unutmam.
İnşallah kazanırlar.
Saçmalama oğlum. Senin düşündüğün kadar acaba o seni düşünüyor mu?
Boş ver be oğlum. İyilik bizde kalsın. O bize kötü davranıyor diye biz de ona kötü davranmak zorunda değiliz abi.
Belki de doğru söylüyorsun Kopil.
Tabii doğru söylüyorum lan. O bizim kardeşimiz.
Belki dediysem hemen de havalanma be Kopil.
Of.
Hadi oğlum hadi gecikme hadi.
Ortega. Onu bunu bilmem de ben şimdi Arif'imin yanında olmak isterdim. Ona destek vermek isterdim.
Ben de isterdim Kopil. Hem de çok isterdim. Ama gururumuz her şeyden önce gelir.
Rahmeli, şey diyeceğim. Sen beni hiç tenis oynarken gördün mü bir kere? Biniyoruz bunlara. Ha?
Görmedim. Ama önce atı nasıl süren onu göreceğim.
Tamam, onu göreceğiz Rahmeli. Sen beni bir kere buz pateni oynarken gördün mü? Buz pateni kayarken artistik. Ha?
Görmedim ama ilk önce görelim atı nasıl süren sonra.
Tamam, o iş kolay Rahmeli. O iş kolay. Sen hiç beni şeyde gördün mü? Golf oynarken. Tak!
Ah be Kopilcik, sen süremeyeceksin zannedersem bunu.
Binelim. Binelim. Rahmeli <laughs> at basketçi çıktı biraz, boyu uzun. O yüzden şey yapamadım. Abi bir yardım etsene be. Binelim şuna abi be. Ah, oh be. Tamam. Abi sakin. Ayaklarını sokalım. Ah be Rahmeli.
Aferin. Korkma sakın.
Golften sonra en iyi bildiğim şeydir at. Hadi gidelim. Yavaş abi. Abi yavaş. Abi.
Duydunuz mu? Akıllı köpek Lesi'nin yerine geçecek yeni bir oyuncu bulmuşlar.
Arif, sen bir şey duydun mu?
Yo.
Bana bir köpek avlaması gibi bir ses geldi ama.
Sen Lesi'nin yerine geçecek köpeğin sesini duymuşsundur.
Pikaçu görüyor musun abi? Başçavuşun eşeği de konuşabiliyormuş artık, onu da öğrenmiş olduk.
Arif'im, abi 10 milyon var mı sende? Ata bineceğim de.
Abi sen onu buraya bırak da bana telefonunu versene ya. Bir yerleri arayacağım, babaannemi falan.
Hadi ulan pis vampir. En dişlisinden.
Kopil. Abi var ya, bence sen bir kavanoz isotu yiyemezsin abi.
Yerim abi.
Var mısın iddiasına?
Varım abi. Türkiye'nin yıldızıyım abi.
Arif'im, arkadaşların yedikleri dayak hoşlarına gitmiş. İstersen biraz daha pataklayalım.
Bana uyar abi.
Sen mi pataklayacaksın Naim Süleymanoğlu?
Biz pataklayacağız.
Gel de patakla lan.
Ne olur lan, ne yaparsınız uyuzlar.
Kopilim, adam dövmeye hazır mısın?
Her zaman abi.
Hadi lan bücür. Ben seni ellerimi kullanmadan döverim be. <laughs>
Tabii ben senin o ellerini başka bir yerine monte edince kullanamayacaksın Arif'im.
Öyle mi?
Öyle.
Geri basın fena olacak ha.
Hareket yapma lan. Hareket yapma lan.
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Çocuklar ne oluyor size? Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Bir dakika kavgayı kesip beni dinleyin, ondan sonra kaldığınız yerden devam edersiniz. Çünkü bu ders çok kısa olacak. Sizin için harcayacak zamanım yok. Bu ders sizinle son dersim. Yarın istifamı veriyorum.
Ama öğretmenim.
Dinle burayı. Dinle burayı. Bir kolejden çok cazip bir teklif aldım. Ama sırf sizin için bunu reddetmiştim. Görüyorum ki hiçbiriniz buna değmezmişsiniz.
Yapmayın öğretmenim. Bırakmayın bizi.
Ben orada beni hak eden öğrencilere ders vermeye gidiyorum. Laftan anlayan, insan gibi kavga etmeden yaşamayı bilen öğrencilere gidiyorum. Çünkü görüyorum ki size hiçbir şey verememişim. Sizlere karşı çok başarısız olmuşum bir öğretmen olarak. Ama başarısız olan benim. Aslında size değil bana yazık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.